Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
İngiltere Savunma Bakanı Churchill'in planı şöyleydi. Yanlarına Fransızları da alarak büyük bir birleşik donanmayla boğazları geçip Osmanlı'yı saf dışı bırakmak ve Bolşeviklerin zorladığı Rus çarına yardım etmekti. 18 Mart 1915 saat 9.30 Amiral de Robeck komutasındaki bayrak gemisi Queen Elizabeth ve 103 gemilik yenilmez armada 3 koldan saldırıya geçti. Bir gün öncesinden boğaza döşenen mayınlar temizlenmişti. Fakat 17'yi 18 Mart'ı bağlayan gecede Ruhsat mayın gemisi elde kalan son 26 mayını Karanlık Limanı kuzeyine görünmemesi için ters döşemeyi başarmıştı. Sabah yapılan hava keşiflerinde de görülemedi.
Evet, Fransız batıyor.
Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli.
Allah'ım.
Gemiyi aldı.
Buradan atıyorlar bak. Aa, gidiyor. Vuruyorlar.
Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok.
Gördünüz mü?
Hadi, hadi Seyit.
Gidiyorlar.
Hadi aslanım.
Anne gemiyi elleyeyim mi?
Evet.
Kim kaldırıyor anne?
Seyit kaldı.
Kim kaldırıyor böyle anne?
Altında makinesi var, kalkıyor. Gidiyor gemiler, gidiyor.
Türklerin savunması çökmek üzere.
Fransız battı sadece Türklerin.
Ateşe devam edin. Ateşe devam edin. Elinizi çabuk tutun. Savunmaları kırıldı.
Evet.
Çıktı.
Ya Allah ya Bismillah. La havle ve la kuvvete illa billah.
Bombayı çıkarıyor bak şey. Ha, badem sesi.
Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum!
Bakın, bakın, Ocean vuruldu. Çevresini harmanlıyor. Düşmanın hücum düzeni bozuldu artık.
Anne bu kalkmış.
Bütün gün korkunç şiddetteki bombardımanlarla Osmanlı tabyaları yerle bir olmuş. Buna rağmen topçu ateşleri ve mayınlara çarparak 6 zırhlı batmış, diğerleri ağır yaralı olarak saat 17.45'te geri çekilmek zorunda kaldılar.
Bunlar batmış hep, gördünüz mü? Bunlar da geri gelmiş.
Ocean ve Resistance gece yarısı boğazın sularına gömüldüler. Donanma ile boğazları geçemeyeceklerini anlayan İngiliz ve Fransızlar kara harekatı kararı aldılar.
Bunu anne. Makinesi var.
Sana baksana.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yar, ne güneşler batıyor.
Anne insan mı var makine mi?
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker!
Makine var.
Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Ha, makine varmış.
Ne bilsin ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder ihtiyar. Seni almaz bu cihan. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Ya kapandı ya. Kaydetmemiştir de bu şimdi. Kilit ki Ebrar. Açmıyor. Hadi gel gidelim.
Ya anne izleyelim. O zaman bari izleyelim. Ay ay aşağı.
Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim varlığımızdır.
Kalkıyorlar.
Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır.
Ama
Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Çanakkale.
Buradan öyle işte bak. Hepsi yazıyor.
Ay.